Ben bir kahve içmek için sıra bekleyemezdim yani. Bu delilik oğlum. Pazar günleri burası delilik lan. Araba için sıra bekle. Park yeri bulmak için sıra bekle. Kahve içmek için sıra bekle. Matcha içmek için sıra bekle.
Maç enteresan diyor.
Abi o neydi ya? Evet ben Orsen, merhaba. Selamlar. Her şey yerindedir umarım. Önünüze kıranların olmadığı bir <laughs> zaman diliyoruz.
Aynen.
Biz bugün ilk kez kanalın bir vlogunu çekmeye çalışıyoruz. Hem de İzmir İstanbul otobanda ya da dışarıda ne yapabiliriz onları anlatmaya çalışacağız. Bir hayırlı bir iş için gidiyoruz İstanbul'a. Bakalım neler yaşayacağız, ne çekeceğimizi de bilmiyoruz.
Evet.
Ama en azından bir açılış yapalım dedik. <laughs> Arabada açalım dedik.
Arabada açalım.
Artık konuştukça videoda izleyeceksiniz. İyi seyirler. Şimdiden beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız mutlu oluruz. Öpüyoruz size. Evet. Ne yapıyoruz? Klasik, en temiz tuvaletleri olan <laughs> oksijenlerden bir tanesine, bir benzinliğe geldik. Şimdilik birazcık bir 2,5 saatlik falan yolumuz var ilk durağa. O yüzden şu arkadaşlardan, üçgenlerden yiyeceğiz ama çok pahalı. Acayip pahalı Seli.
Öyle ama işte yolların da sadık dostu bu.
Tam yollara sağlık dostu da. Ne yiyoruz? Hindi füme soğuk sandviç.
Hindi füme olmazsa olmaz arkadaşlar.
Evet, bir de gurme süzme peynir ve kuru domates diyor canım.
Evet.
Valla yedikten sonra buradan çıkarken bir video yaparız. Yorumumuzu söyleriz artık. Şimdi yemeyeyim bunda. Bu videoda.
Hadi yeme artık, sen de her şeyi ekranda.
Evet. Haydi go.
O zaman Opet eşliğinde kapatıyorum.
<laughs> Reklam değildir.
<laughs> Tabii ki eşlik reklam değil.
Aslında ne güzel olur ha.
<laughs> Yolculuk sponsoru.
Değil mi? Üf.
Üf.
Üf. O zaman hadi kapatalım.
Kapatıyorum.
Seli yokken ilk denemeyi yapıyorum selfie tarafında. Yani şöyle söyleyebilirim. Çok güzel değildi sandviçler ama yol şartlarında okeyleyebiliriz. Gurme olan gurme değildi ama fümeli olan idare ederdi bence. Görüşürüz. Bakalım Seli gelince daha da devam ediyoruz çekime. Bundan sonraki durak Bursa olacak. Bursa'da çok güzel bir şey yiyeceğiz. Hadi bakalım hayırlısı. Bay bay. Şimdi Kayhan Köftecisine geldik. Tamam. Gitti.
Siparişiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bana sadece isimlerini söylerseniz tekrardan.
Tabii ki. Sarma köfte, Üsküp köfte, kaşarlı ve kasap köfte.
Sarma köfte, Üsküp köfte, kaşarlı. Aynen anlaştık. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet. Devasa yedik. Yemeyeceğiz deyip yedik. Tokuz dedik. Az yiyeceğiz dedik. Olmadı, deli gibi yedik. Üzerine bir çay içtik. Bu da şöyle kahvemiz. Kahvemiz de geldi. Orta kahvelerimiz.
Şimdi buranın çıkışını yapacağım. Videonun çıkışı olmayacak muhtemelen. Daha devam edeceğiz vloga. Bakıyoruz. Göreceğiz. Valla buraya yani gelin demekten, buradaki yemekleri tadın, buraya sarılın demekten başka hiçbir şey gelmiyor. Bu videonun kapanışı değil tabii ki. Şimdilik buradan biz size selamlar göndererek videonun bu kısmını kapatıyoruz. Şimdi neredeyiz? İdo'dayız, Yalova'dayız. Bizim geçiş yolumuz genelde böyle oluyor. En sonda hani yetişelim yetişmeyelim diye yine bir son otobana girdik ama normalde otobana girmiyoruz. Yalova'dayız. Biz burada normalde McDonald's vardı. McDonald's'tan kahve alıyorduk. Şimdi kahve dükkanı olmuş. Kahve dükkanından aldık. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle sıradayız. Kocaman komple. Baya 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 kalabalık. Zaten birçok, yani çok fazla insan burayı tercih ediyor. Bakalım kahvelerimiz gelsin. Seli bir Türk kahvesi aldı. Ben filtre kahve aldım. Küçük. Şimdi arabaya geçiyoruz. Kayhan Köftecisinin değerlendirmesini arabada yapacağız. Her yer reklam gibi oldu ama değil. Görüşürüz. Evet Selican.
Evet.
Feribota yetiştik.
Buna yetişmek denirse yetiştik.
Ya ama şöyle hani ikili yetiştik. Bir şöyle 19 feribotuna yetişmek için geldik. Aslında 15 dakika önce geldik buraya. Ama kahve alacağız diye bir küçük panik daha yaşadık. Bir de kahve için bu sefer feribota yetişmeye çalıştık.
Kahveye değer.
Kahveye değer. Türk duble Türk senin.
Duble sürdü.
Evet. Şimdi Kayhan Köftecisini ya orada değerlendirdik ama bence üzerine biraz konuşmak lazım. Çünkü daha sonra Ceyhun Bey sahibi bilgiler aldık. Tarihi çok garipmiş.
Evet, 99'dan beri varız dedi sanırım.
Evet. Yani şöyle burada böyle Bursa'da bir pasaj varmış. Kayhan Pasajı. Onun içinde böyle gastronomi çarşısı gibi bir şeymiş aslında. Sonra tabii yavaş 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 gitmiş her şey, herkes daha doğrusu.
Herkes ilk orada çıktı Bursa'da diyor.
Aynen. İşte İskender orada çıkmış. Birkaç bir şey daha, bu pideli köftenin ilk mucidi orada çıkmış. Aslına bakarsak o çok kıymetliymiş yani o taraf. Bu da Kayhan Köftecisi. Babayla beraber yapmışlar. Çok kaliteli.
Açıkçası böyle AVM 11 senedir buradayız mı dedi? Yok.
Evet, 11 senedir bu dükkandayız dedi.
11 senedir bu dükkandayız. Küçük bir dükkandan başlamışlar. AVM'nin içerisinde olan. Kocaman olmuşlar. 3 dükkanı geçmişler. Arkada soğuk hava depoları falan. Biz gezdirdi. <laughs> Sağ olsun görüntü almadık ama bu kadar kaliteli ürün olması eğlendirici.
Ya
Bütün ürünler çok güzel çünkü.
ama adam üretimini zaten kendi dükkanının arkasından almış yani. O her şeyi kendi düzeninde çözüyor, organize ediyor.
Aynen. Valla hoşumuza gitti. Feribot'a geldik. Feribot'ta demin gördünüz girişi yaptık.
Koştur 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 koştur.
Koştur koştur geldik.
Siz girişi koştur koştur görmüş olabilirsiniz ama ben elimde kahveyle koşuyordum en son.
<laughs> Evet. Şimdi İstanbul trafiğine doğru gidiyoruz. Sağlam bir trafiğe doğru gidiyoruz.
Bitmiştir ya.
Yok, sanmıyorum. Muratçığım bekliyor. Muratçığımın yanına gidiyoruz. Buluşacağız. Sonra bu videoları aktaracağız. Çünkü baya baya çekim yapmışlar. Hiç beklediğimizden çok uzun bu.
Ben biraz kendimi kaybetmiş olabilirim.
Yani kaybetmek. Güzel. Şimdi şunu da söylemek lazım. Bu çekimleri biz Osmo Creator Combo ile yapıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Kirala Çek Joe desteğiyle yapıyoruz. Gittik, ricada bulunduk. Aslında almayı düşünüyorduk ama ricada bulunduk.
Aslında almadan da bir kullanmak istiyorduk baktığında ya.
Evet düşünüyorduk. Olay şöyle. Kuzeyciğimi aradım. Dedim ki Kuzey, Osmo var mı? <laughs> Denemek istiyoruz. Bir vlog yapmak istiyoruz. Biraz daha böyle kompakt bir şey, daha az ayar yap. Açıyorsunuz, çeviriyorsunuz ve çalışıyor. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Belki tarihimizin en uzun videosu olabilir vlog videosu olarak.
Belki açıları en saçma videosu olabilir sayemde.
Evet, olabilir, olabilir, bilmiyoruz. Ama bir şeyler deniyoruz. Siz de lütfen yorumlarınızı esirgemeyiniz. Bakalım nerede açılacak görüntü bilmiyorum yani. İstanbul'da nerede açarız, açar mıyız? Akşam bir şey yer miyiz? Gece dönercisinde bir şey yer miyiz?
Arkadaş her seferinde gezi dönercisine mi gideceğiz ya?
Evet, gitmemiz lazım. Sen gelme ya, biz gideriz.
Ben ne yiyeceğim?
Önemli. Yapacak bir şey yok. Açsın sen de. Valla aç olmasak da o gece dönercisine gidiyoruz. Görüşürüz o zaman. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün İstanbul'un ikinci günü. Efendim birinci gününde zaten tam bir İstanbul olmadı. Bir Tekirdağ yaptık geldik. Ama Tekirdağ'da bir şey yemedik. Neden?
O başka zamanın konusu.
Evet, başka zaman konusu. Bir hayırlı bir iş için gittik. Hayırlı işimizi gördük. Geldik. Bugün ne yapıyoruz? Kahvaltıya gidiyoruz. Sonrasında belki kahveye gideceğiz. Belki başka bir şeyler olacak. Biz ne yapıyoruz? Bugün kimlerle gidiyoruz? İstanbul'daki yemek ne derler ona? Yemek ekibiyle, yıkım ekibiyle gidiyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Suna ve Cem'le gidiyoruz.
Yine bir kahvaltı.
En sevdiğimiz şefimiz ve ailemizin en efsanevi 3D baskıcısı <laughs> Cem'le beraber kahvaltıya gidiyoruz.
Doğru.
Kahvaltıdan da birkaç bir şey çekeriz onları rahatsız etmeden.
Şimdi Anadolu yakasındayız. Nereye gidiyoruz? Kaçkar yöresel lezzetlere gidiyoruz.
Yes.
Muhlamalar, şunlar bunlar falan. Öf diyorum. Bence okeyiz yani. Değil mi Selin? Acıktık mı?
Acıktım ya. Dinlendim ve tekrar yemek yemeye hazırım.
<laughs> 5000 kilometre yoldan sonra.
Evet.
İyi, o zaman görüşüyoruz orada.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Ne yedik sadece?
Çok yedik. Ama güzel yedik.
Bir tık fazla. Bir tık fazla. Ama çok güzeldi ya. Yani o kavurma bir kere neydi öyle bir saçmalıktı.
Hı hı.
O kavurmadan ikinci kez geldi.
Çok güzel bir kavurma
Çok güzel. Yani bu kadar yumuşak, bu kadar güzel. Çok uzun zamandır kavurma yememiştik. Pidesi, pide demiyorlardı ona. Yağlama diyoruz demişti.
Evet, yağlama.
Peynirsiz yumurtalı yuvarlak.
Yes.
Onu çekebildik mi bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Bu hani işte Bafra pidesine benziyor yine. Ama peynir yok içinde. Onun haricinde döner takmaya başlamışlar. <laughs> Bir de gördüğünüz üzere son anda bir porsiyon da döner yendi.
Bir küçük döner de yendi.
Ama inanılmazdı. Vallahi yani Suna ve Cem'e tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Böyle bir yerde tanıştığı ve bize eşlik ettikleri için. Senin el yorlaman var mı?
Çok yedik ya. Şeker yükseldi.
Çok.
Kahve lazım.
Birazdan kahveye gideceğiz.
Kahve lazım. Aynen.
İstanbul'un trafiğine ne diyorsun Selin? Yaklaşık. <laughs>
Ya karışık ya. Yani bir yol 5 yola ayrılıyor. Sonra o tekrar 3'e ayrılıyor. Sonra o bir tanesi tekrar 3'e ayrılıyor falan.
Çok çok garip ya. Yani ya o Ankara'da da öyle ya, alt geçitler 2'ye 3'e ayrılıyor falan. İstanbul'da ne bileyim garip ama şöyle bir şey var. İzmir'de olmayan bir durum var. Yani burada alternatif yol çok fazla. Hani evet sıkışıklık çok fazla, insan çok fazla ama sağa sola bir şekilde ayırıyor. Bir de burada akış var. Yani bir şekilde trafik akıyor. Hani öyle çakılı kalmıyorsun. İstanbul'a gelip trafik konuşmamak olmazdı bence. İstanbul vlogunda.
Tabii.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz? Kadıköy'e gidiyoruz. Neden Kadıköy'e gidiyoruz? Muratçığımı alacağız evinden. Muratçığımı aldıktan sonra da bir Bağdat Caddesi'ne gidip, caddeye gidip cadde turu, belki biraz alışveriş, bilemiyoruz.
Cadde turu olabilir. Bilemiyorum.
Oradan da yine bir kahve, belki bir tatlı olabilir. Üzerine akşam yemeği yapabiliriz. Bakacağız.
Değil mi?
Cihaz yanımızda. Ne varsa çekiyoruz. Çekebildiklerimizi çekiyoruz. Confidential olanları çekmiyoruz. Sunaların ev birazcık confidential'dı. Niçin? Yeni projeler konuştuk. Yeni eğlenceli şeyler konuştuk.
Yani. Bir de yani her şeyi de paylaşmıyoruz canım.
Tabi.
Bir keyif yaptığımız zaman da var.
<laughs> Ama Sunalarla güzel, keyifli bir şeyler olacak gibi görünüyor şu anda.
Her zaman.
Umarım daha güzel, daha tatlı bir günde, daha tatlı, daha eğlenceli bir şeyde o yeni projeleri de paylaşırız.
İnşallah.
Bakalım güzel olacak ya, ben inanıyorum. Tamam.
Bağdat Caddesi'nde görüşür müyüz?
Evet, görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Mustafa Bey nereye gidiyoruz ya? Kahve içecektik en son.
<laughs> Kardeşim 35 tane kahve mekanında 500 kişi sıra bekliyorken ben bir kahve içmek için sıra bekleyemezdim yani. Bu delilik oğlum. Pazar günleri burası delilik lan. Araba için sıra bekle. Park yeri bulmak için sıra bekle. Kahve içmek için sıra bekle. Matcha içmek için sıra bekle.
Maç enteresan ya.
Abi o neydi ya?
Abi İçene afiyet olsun.
Ney yani? Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sen mi söylüyorsun işte. Yol nereye götürüyorsa oraya gideceğiz. Orada kahve içeceğiz.
Güney'e gidiyoruz.
O kahve içilecek. Kahve içilecek.
Güney'e giderken.
Giderken
Bağdat Caddesi'nde gidip bir tane telefon alıp 3 tane tadelle yiyip şu an <laughs> kahve içmeye başka bir yere gidiyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Abi sanki öncesinde pis şeyler yenecek gibi. Onları göstermiyor muyuz?
Hangi pis şeyler? McDonald's mı?
Hı hı.
Yeriz.
gösteririz ya.
Big Mac endeksi.
<laughs> Doğru yerini buldu.
McDonald's'ta en çok fiyat performans ürünü ne biliyor musun artık?
Nedir?
Triple cheeseburger abi.
Çok güzel.
Küçücük 2 ekmek, 3 köfte.
Hamur ekmeği. Hı hı.
Evet, 3 köfte, 3 peynir, birazcık turşu. Yani sos işte normal şey.
Tam ben ondan yiyeceğim.
Çok ucuz. Ama eti bol.
Güzelmiş.
Big Mac'in 3 köftelisi, bir ekmek eksiği. Aradaki ekmeksizi.
Çok güzel.
Gibi. Bu kadar. Cümlelerim bu kadar. Evet. Günün sonunda döndük, dolaştık. Nereye geldik? Maltepe Park'a geldik. Ve ne yiyoruz? Bu kanalda olması gereken ve sonunda
Ve sonunda.
Big Mac endeksi.
<laughs> artık Big Mac endeksi dediğimiz yere geldik. McDonald's'tan Big Mac yiyoruz. Hazır mıyız?
Big Mac mi yiyoruz?
Ben Big Mac yiyorum.
Aa.
Sen de Big Mac yiyorsun.
Ben sen Big Mac yemiyorsun sandım normal.
Bayağı Big Mac işte ha, bak böyle.
Şimdi Big Mac endeksini hızlıca söylüyorum bilmeyenler için. Arkadaşlar Big Mac endeksi tüm dünyada Big Mac aynı fiyata satıldığı için genel olarak Big Mac endeksiyle bir şey anlatabiliyorsunuz. 5 Big Mac ediyor, 10 Big Mac ediyor diye. Tabii Türkiye'de bu biraz daha bütün sistemlerden farklı olduğu için burada da çok Big Mac endeksi çalışmıyor ama biz ne yapıyoruz? Big Mac'e endeksliyoruz bütün yemekleri. Bütün değil yani, olabildiği kadar yemekleri. Alıyoruz. Hala bu videoda Big Mac'in Big Mac endeksi 1. Bu iğrenç espriyi de yapmak zorundaydık zaten. Evet. Bir ısırık alıyorum. Zaten klasik her şey okey olacak.
Big Mac bir değil.
Niye Big Mac endeksi 1?
Menüye bu.
Big Mac. Aa, Big Mac endeksi Big Mac endeksinden pahalı.
Bu büyük boy.
Big Mac menü.
Menüde tabii.
Normal. Şundan bir ısırayım. Şunu da gösterelim hemen. Güzel yapılmış bir Big Mac. Şöyle yapıyorum.
Evet bu arada.
Böyleli. Ters tutuyoruz. Ters tuttuktan sonra da şu şekilde gömüyoruz. Klasik taze bir Big Mac. <laughs> Ne kadar tazeyse. Patatesimize bakıyoruz. Patates bayağı güzel.
Bizi şaşırtmıyor.
İçeceğe de bakıp burayı kapatıyoruz. Herkes burada. Seli burada. Murat burada. Sena burada. Bir ara kahvede karşılaşacağız yine sizinle. Bugün de ne kahve içemedik ha.
Bence sonunda içeriz ya. Artık başarırız.
Kahveye gidene kadar bir daha çıkıyor.
İçecek no. O yüzden kapatıyoruz. Kahvede umarım kahvede yeniden karşılaşıyoruz. Bay bay. Evet canlar, kahve içmeye ne yaptık? AVM'de ne bulduk? Karibi bulduk. Böyle bir Türk kahvesi aldık. Böyle. Bakalım bir tadına bakalım. Zaten yorgunluktan gözlerimiz kaydı. Hava bir sıcak bir soğuk. Sabah deli gibi sıcaktı ve yandık. Şimdi de arabaya bindik de öldük ya.
Yandık mı ya? Aa, ama araba ısınmıştı evet.
Araba yanıyordu. O zaman bir orta Türk kahvemizi içelim Murat Bey. İzninizle. Bence bayağı güzel. Vallahi arkadaşlar Türk kahvesi tercihlerinizi yazın diyeceğim. Böyle videoları beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Bize yazmanızı isteyeceğiz, bu bir. İkincisi, uzun video ya da kısa video arasında bir sizin için fark varsa onu da belirtmenizi isteyeceğiz. Ben yine hatırlatma yapayım. Abone olur, yorum yapar, bir de like'larsanız çok mutlu oluruz. Biz kahvelerimizi içmeye devam ediyoruz. Muhtemelen yarın dönüş yolunda açacağız bundan sonraki görüntüyü. Evet Selican.
Evet.
Dönüş yoluna başladık. Biraz da zaman geçirdik.
Evet. Biraz yola çıkmamız için bazı şeylerin yapılması gerekiyor.
Evet, bazı şeyler yapıldı. Şimdi Yalova'dan, feribottan indik.
Aynen.
Otobana doğru gidiyoruz. Biraz yol yapacağız.
Bu sefer biliyoruz ki nerede duracağız. Yani bir kahve almak için dururuz. Orada da muhtemelen bir böyle böyle yaparız. Konuşuruz. Bundan sonraki ana hedef durağımız Susurluk. Yani otobandaki Susurluk. Yeni tesislerde.
Hı hı.
Bakalım ne var ne yok. İnsanlar beğeniyorlar, beğenmiyorlar. Hatta bayağı çok beğenen de var bu arada.
Evet, eskisine göre o daha çok beğenen var bence hatta.
Evet, burada Sepetçioğlu var. Sepetçioğlu yani normal sabah saatine gelirsen inanılmaz bir kahvaltı. Hatırlarsın Selin'ciğim.
Evet. Ama biz geldiğimizde öğle yemeği yiyen de vardı.
İnanılmaz bir kahvaltı.
Onlar da gayet güzel gözüküyordu.
Evet. Çok güzel gözüküyordu. Hatta Egeciğimiz buraya işte yazlık yoluna giderken <laughs> hep burada geliyormuş.
Hmm.
O orada, Orsan orada mı yediniz falan dedi. Yani bilinen, tercih edilen bir yer. Burası da Yalova'da tercih edilebilir. Eğer yemek saatinize denk geliyorsa orası da güzel bir yani seçenek diyebiliriz.
Evet. Şey
Buradan Kuzey'e şey diyebilir miyiz? Kuzey bize masraf çıkarttın.
ne?
Bu Ozmo'yu kullandırttın.
Diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Çünkü hani şey, eğer az da olsa böyle bu tarz şeylere karşı bir merak, ilgi, sevgi şeyiniz varsa kullanmayın ya. <laughs> İnsanın aklına düşüyor.
Almak istiyorsun.
Evet. Çok keyifli çünkü.
Bu sabah aslında çok güzel bir kahvaltı ettik. Aslında beklentimizin dışında bir kahvaltıydı. Bir AVM kahvaltısıydı. Bir zincir markanın kahvaltısıydı ama yani oldukça iyiydi.
Çok
Beklentinin üstündeydi yani.
yani evet, hani fiyat performans diyeceğim. Kahvaltı için fiyat performans mantığıma çok oturmuyor ama gene de iyiydi yani.
Evet. Mikrofon kapalı. 5. kez.
<laughs> Beşinci take.
<laughs> Çektikten sonra fark ettik ki 5.'yi alıyoruz. Biz oksijendeyiz. O 68'de durduk. Gemlik. Burayı seviyoruz. Bunun havası çok güzel ya.
Evet, şu an çok temiz bir hava var ve
Hem temiz hava hem ferah. Burasının bir de yani yeri de ferah.
evet, bir tek köfteci var bir de.
Ne bir köfte kokusu var arada, olsun. Nerede durduk? Starbucks'ta durduk. Yolda garantiye koşmaya çalışıyorsunuz. Ya benzinlikten alacaksınız kahvenizi ya da yani buralarda.
O da bildik.
Buradan sonra ana hedefimiz Susurluk, Yasa, tost yemek. Otobandaki Yasa'nın iyi olduğunu söylediler. Onu göreceğiz. Sonra da buradan İzmir trafiğine kalıyoruz genelde. İzmir trafiğinde de Cihan'da, Bornova'da, Cihan Et'te bir şeyler yiyoruz akşam. Ve ondan sonra eve geçiş yapıyoruz. Dersiniz ki ya o kadar kısa sürelerde yemek mi yenir 3 saatte 4 saatte? Şöyle, ya aslında birazcık yolculuk eğlencesi bu.
Yani.
Yoksa normalde 4,5 saatte İzmir'e giriyorsun zaten. Bir yemek ya da bir kahveyle geçiştirebilirsin. Biz genelde durmayı seviyoruz. Durmayı sevenler birliği.
Evet. Devamlı basmak yerine molalı geçmek bizim için güzel.
Evet. Ya aslında biz o yüzden mesela elektrikli araç kullanabiliriz mesela.
<laughs> Aklıma geldi.
İstanbul'da. Aklıma geldi. Orada görüşürüz.
Evet, numaramız 551.
Aynen. Numaramız belli.
İfşaladık. Arkadaşımla beraber.
<laughs> Yemek arkadaşım.
<laughs> Ama çok iyi değil mi? Bence görüntü çok iyi. Siparişi veriyorsunuz, masanıza oturuyorsunuz. Muhtemelen bize doğru geliyor. Şöyle tutarsam bence, evet gördüler, geldi bile. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ne söyledik? Bir kendi bu böyle bol köpüklü ayranları.
Kendiliğinden köpüklü ayran.
Bir de şöyle kaşarı deli gibi dışarı akan
Gerçekten az sürmüşler şeyi.
sucuklu ve evet şöyle.
Az salçalı.
Seninle paylaşacağım Selcan'cığım, merak etme.
Ben tadına bakacağım sadece.
Şimdi canlar, normalde biz Düzdağ Tost'ta yiyorduk. Buradan otobandan çıkmak gerekiyor. Ya bugün otobandan çıkmak da istemiyoruz. İzmir'e yetişmemiz lazım. Hem de böyle bir vlog çekiyoruz. Otobanda ne yiyebilirsiniz de göstermek istiyoruz aslında. O yüzden mesela Çeşme yolundaysanız burada yemek yiyebilirsiniz. Buradan bizim uğrayacağımız Cihan Et'e gidip oradan yine etinizi yiyip oradan Çeşme'ye devam edebilirsiniz. Olay şu zaten. Cihan Et tarafı paralı otobanın dışında olan bir yer. Yani zaten İzmir'in çevre yolundan ulaştığınız bir yer. Girme çıkma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Ama Yasa beklediğimizden daha güzel oldu. Ayrana geçmek lazım. Ayran zaten genelde beğendiğimiz ayran ama ben biraz daha soğuk olmasını beklerdim açıkçası.
Yok.
Ayran çok güzel.
Çok mu güzel?
Ayran çok güzel.
İyi.
Ayranı sen sevmeyeceksin. Biliyorum, ekşi ayran yani genel olarak.
Yani benim standardım farklı ayranda.
Ya fiyatlar normalimsi. Yani çok pahalı değil, çok ucuz değil.
Yani.
Ama bir yol için bence uygun bir seçenek olabilir.
Evet.
Biz bunu bitiriyoruz ve daha sonra çıkışında, Yasa'nın çıkışında yaparız. Daha sonra da yola devam ederiz.
Olur.
Evet, Yasa'da tostumuzu yedik. Çıktık. Böyle bir çıkış yapalım dedik. Bundan sonraki durak umarım artık Cihan Et, İzmir.
İzmir.
Bundan sonraki durağımız. Genel olarak çok açıkçası beklediğimizden çok daha lüks, çok daha temiz, çok daha iyi. Hani bir yol kenarı tostçusuna göre çok konforluydu.
Konforu yüksek. Evet, konforu yüksek.
Buraya uğranabilir. Öneriyoruz. Biz de sizinle beraber ilk kez buraya gelmiş olduk. Ama bence okey. Görüşürüz. Arabaya binelim ve gidelim. Selikuş. Bay bay. Evet canlar. Yardır yardır geldik. Saat kaç Selican?
19.40.
19.40 oldu. Ve Cihan Et'e ulaştık. Günün sonunda. Cihan'dayız. Ben size şimdi içeriden görüntüler alacağım. Kasap, ya böyle bir kasap dükkanı tabii ki görmüş olabilirsiniz ama inanılmaz iyi bir kasap dükkanı.
Şimdi demin etleri gördünüz. Biz bayağı bir sipariş verdik. Çıkışı burada yapıyoruz. Acayip uzun bir video olmuş olabilir Seli. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşürüz. Yorulduk ama İzmir'e geldik. Şimdi etleri yiyeceğiz. Görüşürüz. Afiyet olsun size de. Umarım daha güzelleri siz yersiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. İzmir, Bursa, İstanbul, Tekirdağ, <laughs> İstanbul ve İzmir olan seferimizin 3 günlük, hatta Cuma'dan, evet bugün pazartesi.
Evet. 3 gecelik.
Bu serüvenimizin sonuna geliyoruz. Daha güzel, daha tatlı, daha minnoş vloglarda, daha güzel tatil vloglarında, çok daha eğlenceli gezilerde buluşmak istiyoruz.
Daha eğlenceli gezilerde.
Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz efendim. Kendinize çok dikkat edin. 10.000'e doğru emin adımlarla gidiyoruz. 8.000'i geçtik. 8.200'leri geçtik hatta.
Evet.
O nedenle yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kocaman sevgiler size. Dikkat edin kendinize efendim.
Buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkürler.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.